Merhabalar dostlar, ben Ayten Demir. Refik Korkmaz Eğitimleri 1. 2. 3. modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimlerde neler mi var? Bu eğitimleri neden almalısınız? Bu eğitimleri neden almalısın dostum? Hayatında problem olarak gördüğün ve çözümleyemediğin, hiçbir yerde, hiçbir şekilde çözümleyemediğin tüm sorunlarını çözümleyebilme şansın var, imkanın var. Sadece senin değil, çocuklarının, ailenin, sevdiklerinin, dostlarının, bunlar hayvan dostlarında olur, bitki dostlarında olur. Doğanın, dünyanın tüm sorunlarına çözüm bulabilirsin. Çünkü titreşimlerle, frekanslarla, enerjilerle çalışmayı öğreneceksin. Sevgilerimle dostlar, dünyaya umut, huzur, bolluk, bereket, zenginlik olmak dileğiyle. Hoşça kal, barışla kal.